Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol topu yapacağız ve futbol topu, topumun eee, ofis gibi ve eee, böyle nasıl diyeyim çalışma odası gibi bir şey olacak. Bu e, sarı kırmızılı olacak. Yani ben Cimbom'da olduğum için. Hemen arkadaşlar malzemelerimizi alalım. İlk başta bet cam alalım, cam. Cam. Eee, sonra hmm, beton alalım arkadaşlar. Tamam. Eee, sonra flama alalım. Fla Kaza oldu galiba. Neyse. Başka ne alalım? Hah, yatak alalım bir de. Yatak. Şimdi arkadaşlar hemen zemini yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hiç konuşmuyorum ama. Eee, beton. Cimbom Galatasaray. Arkadaşlar şuraya tabii ki ben nasıldı? Ha şöyle. Tamam, çok güzel oldu. Bu da forma şeyi işte. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Hmm, şöyle. Buraya böyle. Orada bir şey aklıma geldi.
Kulaklıktan değişik sesler <laughs> geliyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Eee, em, he. Arkadaşlar şuradan şöyle yaptığımızda hem eee, yani çünkü buraya sarı, buraya kırmızı, buraya sarı böyle gidemem ben. Benim o kadar yapmıyorum yani. Ben mühendis değilim herhalde. Mühendis sanmıyorsunuzdur beni herhalde. Neyse, niye hemen şuradan bir tane daha böyle futbol topu, futbol topu gibi oluyor mu onu çok merak ediyorum ama. He, yapmaya çalışıyorum işte. Daha ne? Hmm, burayı da kapatayım şöyle. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Hatta şöyle şey yapsam. Arkadaşlar şuraya da kapı yapayım.
Ben şu an nasıl olduğu hiçbir fikrim yok. Şöyle yapsak. Heh, tamam. Aynen böyle daha güzel oldu. Girişi neredeydi? Bunun şuradaydı. Dışarıya da kırmızı ne var? Kapı diyelim. Kırmızı kapı. Bu var bence. Güzel bence. Ya dur dur, siyah kapı var mı acaba? Siyah böyle. Kapı. Şu güzel. Ama şu ne? Hmm, Monogrove. Ama böyle daha güzel. Ya şunu koy işte, bilindik kapı. Bilindik kapı bir gibisi var mı ya? Şöyle koyalım hemen arkadaşlar. Koy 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 koy. Bence güzel oldu ya. Ben çok beğendim. Ve arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani videomu beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ve videoya görüşürüz. Video bitti. Bay bay.